Güç faktörü düzeltme örnek soru çözümü, hemen başlayalım. Bakalım bizden neler istenmiş. Birinci durum için güç faktörü hesapla, yani PF hesapla denmiş ve ikinci durum için de C değeri bul denmiş. Birinci ve ikinci durumlarda neler var? Birinci durumda 73 ohm direnç ve ona seri bağlı 127 mH bir bobin. İkinci durumda gene buradaki aynı elemanlarım 73 ohm direnç ve ona seri bağlı 127 mH bobin. Bir de bunlara paralel bağlı bir kapasitör var pekala. Şimdi ikinci durum için bize neler verilmiş? Daha doğrusu frekans değeri birinci durum için de geçerli. Onu ben şöyle ortaya koyayım, daha güzel olur. İkinci durum için aynen. İkinci durum için güç faktörümü 0.98 yapmam istenmiş. Birinci durumunkini ben hesaplayacağım. İkinci durumdaki power faktörümü, yani güç faktörümü 0.98 yaptığım durumdaki kapasitör değerimi de gene ben hesaplayacağım. Şimdi başlıyorum. Görebildiğin gibi bu soruda belki kafan karışmış olabilir. Bana bir ne voltaj verilmiş ne akım verilmiş, önemli değil arkadaşım. Sebeplerini birazdan göreceksin. Şimdi ilk olarak ben buradaki seri kısmını görüyorum ya, bu ikisinin birbirine seri bağlandığını. Bunların ben bir eşdeğer empedansını hesaplayayım mı? Hesaplayalım. Şimdi 73 ohm'dan ne gelecek? 73 ohm gelecek burası. Artı, hatırlıyorsan empedans nasıl yazılıyordu? R görebiliyorsun şöyle. Z empedans diyorum eşittir R artı J X olarak yazılıyordu. X kısmı nasıl yazılıyordu? X eşittir XL eksi XC olarak yazılıyordu. Bobinlerin ki ideal bobin olduğu için sadece XL'si var, XC'si yok. Kapasitörlerin de aynı şekilde XC'si var, XL'si yok diye kabul ediliyor bu sorularda arkadaşım. O yüzden bobin için yazarken XC'si tamamen yok diye yazacağız. Sadece XL yazacağız. Direncimin kendi direncini yazacağım. Ondan sonra bu ikisini toplayacağım. Çünkü bunlar eşdeğer empedans bulurken seriler. Şimdi hesap makinemde elimde bir yandan bakacağım. Şimdi XL neydi peki hatırlıyorsan? Omega çarpı L arkadaşım. Pekala. Şimdi o zaman buradaki eşdeğer empedanstan yukarıdaki kısım 73 geldi. Artı J diyeceğim buraya. Omega çarpı L. Omega kaç? Omega 2 pi F. F nerede? Bak burada da 50 verilmiş. 50 frekans. O zaman burası 100 pi oldu. 100 pi çarpı 127 milihenry var. 127 milihenry. Ne geldi burası biliyor musun? 100 pi. Nerede pi? Burada. Çarpı 127 çarpı 10 üzeri eksi 3. Yaptım burada işlemimi. Kaç geldi biliyor musun? Buradaki kısım, şu kısım 39 virgül, bak şurada mesela 39,898 geldi. Virgülden sonra 3 basamak yeter. Sildim. 39,898. Şimdi elimde empedans değeri var. Eşdeğer empedans değeri. Şimdi arkadaşım sana bir şey söylemek istiyorum. Ben güç hesaplaması yaparken kullandığım 3 tane formül vardı. Hatırlıyor musun? V çarpı i'nin konjugesi, V kare, V'nin büyüklüğünün daha doğrusu, V'nin büyüklüğünün karesi, daha doğrusu şöyle yazalım. V'nin büyüklüğünün karesi bölü Z'nin konjugesi, bu da S eşittir. Bir de S eşittir i'nin büyüklüğünün karesi çarpı Z olacak şekilde 3 tane benim karmaşık güç bulma formülüm vardı değil mi? Tamam. Şimdi burada seninle hangisinin ilerleyeceğiz biliyor musun? Bak burada sana bir şey söyleyeceğim.
Elimde Z var. Z'nin konjugesiyle uğraşmak istemiyorum. Tamam mı? Şu formülden ilerleyelim. Buradaki karmaşık gücü bulurken formülden ilerleyelim. Çünkü güç faktörünü bulmak karmaşık güçten geliyor değil mi? Pekala. Şimdi bunları kullanmayacağım. Çünkü elimde empedans değeri var. Yani bunu direkt kullanmayacağım empedans olduğu için. Voltajla da çok uğraşmak istemiyorum. Bak şu formülle birkaç işlem göstereceğim sana. Şimdi asıl benim burada güç faktörü bulurken aslında ben güç faktörü bulurken neyi buluyordum? Şimdi S dediğim zaman daha doğrusu S diyelim. P artı JQ diye bir karmaşık gücün gösterim şekli var değil mi? Karmaşık sayılar beraber. Şimdi bu karmaşık gücü aslında ben fazör gösterimine çevirebilirim ya da karmaşık güçten hatırlıyorsan karmaşık gücün çok güzel bir gösterimi vardı. Böyle F net eşittir MA her derde deva fizik formülü gibi. Gücün bir üçgeni var. Harika bir üçgen. Şimdi ben sana basit bir şekilde üçgenini çizeceğim. Burası S'nin büyüklüğü, yani buna görünür güç de deniyor. Aşağıdaki kısım P. Çünkü burası gerçek kısım, burası da Q. Şimdi bak burada alfa dediğim bir açı var. Aslında bu alfa dediğim açı nereden geliyor biliyor musun? Bu karmaşık ifademi aldığımda bunun arc tanjant Q bölü P işlemini yaptığımda burada gördüğüm açı aslında bu arc tanjant Q bölü P ifadesi. Yani arc tanjant imajiner bölü real ifadesi. Peki ben bunu sana niye çizdim? Ne söylemeye çalışıyordum? Pekala, şimdi aklıma geldi. Bunu niye söyledim? Ondan sonra buradaki açıyı alıyorum güç faktörünü bulmak için. Bu açının kosinüsünü alıyorum. Bu açının da kosinüsü arkadaşım işte kosinüs alfa bu güç faktörü oluyor değil mi? Hemfikiriz burada. Pekala. Bunu neden söyledim birazdan göreceksin. Şimdi bunu siliyorum. İleride geri geleceğim. Yani güç faktörü ya da bu bir dakika bu kenarda kalsın. Bir dakika bir dakika. Kafana çok yatacak çünkü. Çok güzel anlatacağım. Şimdi bak bu kenarda bir dursun. Güç faktörünü bulurken taktiklerimiz burada. Tamam mı? Bir dakika kenara git. Tamam. Şunu da sildim. Güç faktörü taktiği bu. Pekala ben şimdi sana sormak istiyorum. Bu alfa açısını kimler etkileyebiliyor? Yani kimler etki gösteriyor bu alfa açısına? Çok belli. Buradaki P ve Q değerleri değil mi? Pekala ben sana şunu sormak istiyorum. Bu S değerini ben gidip 3S yapacağım, tamam mı? Yani şu ifadenin tamamını 3 ile çarptığımı düşün. Bak şu ifadeden bahsediyorum. S eşittir P artı JQ ifadem var ya. Diyelim ki 3 tane S olacak. Şimdi bu tarafı 3 ile çarptığımda diyelim ki burayı da 3 ile çarpacağım, tamam mı? Diyelim ki 3 katı kadar bir şey bulacağım yani. Göreceksin örnekte. Burası 3P artı 3JQ oluyor değil mi? Bak şimdi arctanjant Q bölü P yaptığında arctanjant Q bölü P, daha doğrusu 3P bölü 3Q yapacağız. Çünkü burada bak J'nin katsayısı 3Q. Buradaki sabit P'min katsayısı da 3. O zaman buradan ne oldu? 3Q bölü 3P oldu. Burası aslında yine arctanjant Q bölü P oldu. Güzel yazacağım Q'yu. Q bölü P. Yani bu ifadeyi bir sabit sayıyla çarpmamın benim güç faktörüme bir etkisi yok. Bunu bu şekilde ispatlı bir şekilde, kanıtlı bir şekilde gördük değil mi? Yani bu ifade 3, 8, 16, 26 neyle çarparsan çarp Bu ifadeyi bir sayıyla çarpmak, çünkü hem reel hem imajiner kısmını çarptığın için bir şey fark etmiyor. Peki şimdi bak sildim burayı. Şuna bakar mısın? Şimdi bu gücü yazarken bu Z dediğim kısım bir karmaşık sayı, bir fazör gelecek buradan arkadaşım, tamam mı? Onu şu şekilde göstereyim sana. Bak Z karmaşık, daha doğrusu Z eşdeğer MP. Ha bak burada görüyorsun zaten, bak bu bir karmaşık sayı. Ama eğer bu şekilde bir karmaşık sayı olmasaydı da Z her zaman şu şekilde gösterilir. Z'nin bir büyüklüğü vardır arkadaşım, tamam mı? Ya da şu şekilde göstereyim ben sana onu. Bir büyüklük olarak A göstereyim burada. Bir de Z göstersem daha güzel olur ya. Boş ver, Z ile devam edelim. Z'nin bir büyüklüğü, genliği var. Bir de QZ dediğim bir faz açısı var. Tamam mı? Bak bu Z ifadem. Şimdi dikkat ettiysen burada i'nin de bak şurada görüyorsun bu ifadeler büyüklük demek. Yani i'nin büyüklüğünün karesi var burada arkadaşım. Peki i'nin büyüklüğünün karesi dediğim bana bir ifade sayı gelmeyecek mi mesela? 28, 36, 17, 22 bir sayı gelecek yani. O sayıya da ben bir a diyeyim mi senin için? Şimdi bak burada bir fazör ifadem var. Burada normal bir ifadem var. Ben normal bir ifade dediğim sadece bir sayı var. Ben sayıları fazöre çevirirken sana ne kuralı öğretmiştim? Eğer sadece sayının karmaşık kısmı yoksa, çünkü bu ifade a nedir? A artı J sıfırdır değil mi? Karmaşık kısmı yok. Böyle ifadeleri fazör gösterimine çevirirken ben sana karmaşık sayı gösteriminde bir saat neredeyse video çektim. Karmaşık sayılarla ilgili her şeyi anlattım. A'ya 0 derece oluyor, tamam mı? Bu A sayısının gösterimi. İspatlı kanıtlı bir şekilde o videoda var. Şimdi bak burası A'ya 0 olursa buradaki fazör gösterimi dikkat et. Fazörlerde çarpım nasıl yapılıyordu? Genlikler büyüklükler çarpılıyor. Faz açıları toplanıyor. Bak şimdi buradan sadece sana faz açısını yazacağım. Geri kalan kısmı benim için önemli değil. Ben açıyla ilgileniyorum çünkü güç faktörü için. Şimdi buradan QZ çarpı 0'dan faz açılarını toplarsam burası gene QZ oldu. Yani buradaki ifade benim hiçbir şeyimi fark etmedi. Bak burada gördüğüm ifade sadece genlik kısmında fark ediyor. Ama ben faz açısıyla ilgileniyorum arkadaşım. Şimdi dikkat et. Buradaki faz açısını alacağım ondan sonra. Bu benim bulduğum faz açısı aslında şu olmayacak mı? S diye bir ifade gelecek. Belki soru uzun sürdü biraz. Soruyu çözmekten önce bir şeyler anlatıyoruz ama bu kısımları anlaman çok önemli. Şimdi S'yi ben fazör gösterimiyle gösterdiğimde mesela buradan ne geliyor? Bu örnek üzerinden gidelim. A ve Z'nin büyüklüğünü çarptım. Buradan bir sayı gelecek. Fazör gösteriminden de QZ geldi. Bu QZ dediğim faz açısı zaten şuradaki açıdır arkadaşım. Bak buradaki açıdır. Şimdi bu açının kosinüsünü aldığımı düşün. Kosinüs QZ şu şekilde yazayım. Bu ifade şudur aslında arkadaşım. Ben burada sana arktanjant Q bölü P yazmıştım ya bak. Şu ifadeyi kullanarak devam ettiğimizi düşünelim. Bunu ister 2 ile çarparım. Burada ne olur? Burası 146'ya, burası 2 ile çarpınca 80'e çok yakın bir değer oluyor. O zaman bu ifadede aslında yukarısı da 2 ile çarpılıyor, aşağısı da 2 ile çarpılıyor. Yani buradaki açıyı bulurken hiçbir şey değişmiyor arkadaşım. Burada güç faktörümün faz açısı tamamen burada gördüğüm en baştaki eşdeğer empedans bulduğumdaki imajiner kısım ve reel kısmıma bağlı. Yani bunu 2 ile 3 ile 26 ile 38 ile çarpman hiçbir şeye fark etmiyor. Çünkü eşit sayıyla çarpılıp pay eşit sayıya bölünüyor zaten. Umarım anlayabilmişsindir. Şimdi işlemlerimize devam edelim o zaman. Bak. Şimdi benim bir tane akım değeri vermem lazım. Çünkü ilerideki uygulamalarda kullanacağım. Bu kısım hala kalmaya devam edebilir. Şimdi Ben buraya kolaylık olması açısından 1 amper vereceğim, tamam mı? Sen kafana göre ne istiyorsan verebilirsin. Şimdi bak buraya 1 amper vereceğim. Faz açısına falan gerek yok. Amper büyüklük değeri sadece yeterli gelecek bana zaten çünkü büyüklükle çalışıyorum, tamam mı? Buradan direkt 1 geldiği için benim S ya da S değerim ne gelecek aslında? Sadece Z gelecek mi? Bununla hemfikir miyiz? Pekala. O zaman Z'yi gördüğüm gibi aşağıya yazarım arkadaşım. Bak S daha doğrusu S eşittir 73,J 39,898. Pekala. Şimdi bak bu S değerim. Burası nedir arkadaşım? Burası P kısmıdır. Burası nedir? JQ kısmıdır. Burası da sol tarafta gördüğüm kısım reel kısmı. Yani burasına averaj güç de deniyor. Burası da reaktif güç deniliyor. Bu da karmaşık güçtür arkadaşım. Buradaki işaretler içerisinde yazdığımda burada mutlak değer S gibi yazdım. Bu da görünür güçtür arkadaşım. Pekala. Şimdi bu ifadeyi gel bir senle güç üçgenine yazalım. Güç üçgeni hayat kurtarır, harika bir üçgendir. Bak yukarıda ben sana çizdim zaten güç üçgenini. Bak dikkat ediyorsan P kısmı reel kısım. P neresi? Bak burası 73. Hemen yazın hocam. P eşittir 73. Birimleri yazayım mı sana 73 watt falan diye. Birimlerle uğraşmayalım istiyorsan en sona ekleriz. İmajiner kısmı da şurası. Yani 39,898 Q eşittir 39,898. Burada da delta S, hep aklıma delta'ya gidesim geliyor. Yeni daha YY bağlantı videolarını çektim ya. 3 fazlı sistemler, o da çok önemlidir. Kafam oraya gidiyor bazen. O yüzden delta S değil burası mutlak değer S diyebiliriz ya da S'nin büyüklüğü diyebiliriz. Bununla çok ilgilenmeyeceğiz. Bu sadece kalsın. Yani bunu bulmayacağım bile. Devam edelim. Ben burada sana güç üçgeni çizdim. Bak yukarıda da sadece P, Q ve S'nin büyüklüğü vererek bir de alfa açısı vererek güç üçgenini sayılarla değil de harflerle ifade etmiştim. Şimdi bak harfleri, daha doğrusu sayıları geldim harflerin yerine yazdım. Q'mu buldum, yani reaktif güç kısmımı. P kısmımı buldum, averaj güç kısmımı. Bununla ilgilenmiyorum. Görünür güç. Şimdi bak burada da bir tane alfa açısı olacak. Şu anda sen bana bu alfa açısını bulabilir misin? Bulabilirsin hocam. Çünkü alfa açısı nedir? Bak bir tanjant alfa dediğim zaman ne geliyor buradan? Karşı bölü komşudan 39 bölü, pardon 39 bölü 39,898 bölü 73 geliyor. Peki ben alfayı bulmak istersem her iki tarafında, daha doğrusu şunu yapayım. Her iki tarafında arc tanjantını alayım. Arc tanjant. Tanjant alfa. Burası ne oldu? Arc tanjant 39,898 bölü 73. Onu da şöyle göstereyim. Arc tanjant. Her iki tarafında arc tanjantını aldım. Tamam mı? Arc tanjant. Bak şimdi burası arc tanjant tanjanttan alfa kaldı. O zaman alfa neye eşit oldu? Şöyle alfa eşittir 39,898 bölü 73. Bak zaten burada arc tanjant Q bölü P ne demek? Q bölü P. Yani formülde de kanıtı buradan geliyor. Yani sadece ezberleme güç üçgeninden geliyor. Pekala. Şimdi bu kadar kanıt ispat yeter. Sorulara devam edelim. Alfayı bulacağız. Şimdi ikisi de pozitif olduğu için sıkıntı yok arkadaşım. Nerede? Bak bu da pozitif, bu da pozitif. Birinci kısmında çalışıyorum. Hemen karmaşık düzlemin aklına geldi. Şu şekilde. Burası reel, imajiner. Burası birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Bunların hepsini sana anlattım. Karmaşık sayı dersinde bir saat sadece karmaşık sayı anlattım. Şimdi O zaman buradan ne geliyor direkt alfa değerim? Alfayı ben yazayım mı sana? Alfa eşittir arc tanjant 39,898 bölü 73. Buradaki açıyı bulacağım. Şimdi hemen açtım hesap makinemi, arc tanjant yapıyorsun işlemi. 39.898 bölü 73. Buradan ne geldiğini ben sana yazıyorum. Alfa eşittir 28,658 geldi. Aslında bu 28,658 nedir biliyor musun? Ben buradaki S gücümü, bak şurada gördüğün gücü fazör gösterimi şeklinde gösterseydim o da şu olurdu. Şimdi S, daha doğrusu buna S diyorum. Buradaki gördüğüm kısmı siliyorum artık, P artı JQ'yu görüyorsun. Bunu ben sana karmaşık sayı gösterimi olarak gösterseydim bunun açısı 28,658 geliyormuş. Hatta ben sana buradaki genlik büyüklük kısmını yazayım mı onun? Hemen yazayım. Bak 73 artı J 39.898 ne geliyormuş? Norm, hop şöyle bir dakika. Tamam. Buradan gelen de aslında şuymuş arkadaşım. 83,19'a derece olarak da 28,658. Tamam mı? Ben aslında buradaki açıyla ilgileniyorum. Açım var. Şimdi bunun kosinüsünü alacağım çünkü güç faktörü bu demekti. Geliyorum kosinüs diyorum 28.658. Elimdeki güç ne geldi biliyor musun? Güç faktörü PF, yani güç faktörü dediğim değer. Şöyle başka renkle yazacağım. PF güç faktörü eşittir 0,877 geldi. Güç faktörünü birimsiz bırakabilirsin. Sıkıntı yok. Şimdi bak güç faktörünü buldum. Burada bulduğum güç faktörü benden istenen birinci durum için güç faktörü hesaplamasıydı. Şimdi ikinci durumla ilgileniyorum. İkinci durumda artık bir paralel bağlanmış kapasitör var. Şimdi buradaki güç artık farklı. Yani yük kısmın burası gibi düşün. Burada bir kutu var gibi düşün. Tamam mı? Bak şurası bir kutu gibi düşün. Devrenin geri kalanı ne oldu beni ilgilendirmiyor. Tamam mı? Bak devrenin geri kalanı gene şuradan gidiyor. Benim kutum aslında bak şu kısım gibi düşün. Tamam mı? Şimdi bunları siliyorum, o yüzden kafa karışıklığı yaratmasın. Daha önce sadece buradan güç hesaplaması yapıyordum. Yani buradaki elemanların gücü vardı. Artık olaya kapasitör de dahil. Şimdi bak 1 amperi unutma. İleride sebepleri gelecek sana. Mantıklı taktikleri gelecek. Şimdi yeni bir tane güç üçgeni çiziyorum alta. Çünkü artık kapasitörüm de var. Sadece bobinim ve direncim yok. Artık kapasitörün de etki ediyor güç üçgenine. Toplam gücü çiziyorum. Gücü çizmek ne demek? Gücü çiziyorum. Toplam gücü çiziyorum. Şimdi dikkat et. Bu ikinci durum için. Şimdi ikinci durum için ben sana şunu söyleyebilirim. Bak dikkat et. İkinci durum için değişen kısımlar neler? Direncim aynı şekilde kalmaya devam etmiş. Normalde burada bir tane bobinim vardı. Yani sadece bobinden bir güç hesaplaması geliyordu. Reaktif kısım için. Bak hemen yazıyorum. S eşittir P artı JQ. Şimdi bak buradaki P averaj güç zaten sadece dirençten geliyor. Sadece direnç devre elemanına geliyor. Buradaki Q işte nereden geliyor arkadaşım biliyor musun? O hem bobinden gelebilir hem de kapasitörden gelebilir. Şimdi ilk örneğimizde birinci durumumuzda sadece bobin olduğu için sadece bobin etki etmişti buraya. Şimdi bobinin etkisi durmaya devam ediyor ama artık kapasitörün etkisi var. Ve bunlar dikkat edersen ya da bildiğin gibi ters etki ediyor. Çünkü <clears throat> bir nefes alayım. Çünkü Empedans formülünden hatırlarsan R artı J X yazdığımda X'i XL XL eksi XC olarak yazıyorum. Yani aslında kapasitör Q'yu düşürmeye yarıyor. Çünkü buradan bir eksi geliyor. Bobin yükseltiyor, kapasitör düşürüyor. Anladın mı? Tamam. Siliyorum bu kısımları. Bunu da anladığına göre. Şimdi şunda hemfikir miyiz? O zaman karmaşık gücümün P kısmı her zaman aynı kalacak. Çünkü reel kısım değişmiyor. Bak P kısım 73'tü. P eşittir 73 kalmaya devam edecek. Şimdi bak çok önemli bir kısım geliyor. Burada bir alfa açısı yok artık, beta açısı var. Tamam bak beta dediğim bir açı var. Güzel ya, beta. Şimdi bu beta açısını ben nasıl bulabilirim? Dikkat et. Şimdi bu açının kosinüsü güç faktörünü veriyor değil mi? Bak burada bulduğum açının kosinüsü. Peki işleri geriye saralım. Bana güç faktörü verilmiş. O zaman güç faktörü verilirse kosinüsü 0.98 olan sayı, yani şöyle düşünelim. Şimdi bu güç faktörünün cevabı 0.98 olarak verilmiş. Güç faktörünü bulurken hangi açının, yani hangi derecenin kosinüsünü almışım da ben 0.98 verilmiş diye bir tersten düşünme yaparsam kosinüs eksi 1 0.98 bana şuradaki değeri verir der misin? Dersin. O zaman o işlemi bir yapalım. Kosinüs eksi 1 0.98 değil mi? 0.98 aynen öyle. Eşittir. 11,47 geldi. 11,47 derece kalsın. Bu yani fark etmez. Yanlarına bir şey yazmama gerek yok. Şu anda güç faktörümün 0.98 olduğu durumda benim açım buradaki eskiden alfaydı, şimdi beta. Buraya da S'nin büyüklüğü yazdım. Buraya S'nin büyüklüğü yazmayayım. Bu değişecek. S'nin büyüklüğü, hatta şöyle yazayım. S2'nin büyüklüğü, bu da S1 olsun. Çünkü büyüklükler değişecek. Bu dikkat edersen ben bunları orantılı çizmedim. Bu açı mesela bu üçgen bu şekilde 28 derece. Açı küçüldüğünde aslında bu biraz daha şuralara yaklaşacak değil mi? Hani bu uzunluk tamamen artık bu kadar değil. Bu uzunluk biraz daha kısalacak şu şekilde arkadaşım. Hani nerelere gelir bilmem ama mesela şu şekilde bir şey olacak belki ya da şu şekilde bir şey olacak. Şu şekilde bir şey olacak. O yüzden farklı yazayım, kafan karışmasın. Biri S2, biri S1 olarak yazayım ama reel kısmı aynı kalacak. Şimdi bak burada bir Q kısmı var. Şimdi şu Q kısmına biz seninle yeni Q, pardon eski Q diyelim buraya. Şöyle Q eski eşittir 39,898. Şimdi burada bir de Q yeni var. Bak dikkat et, Q yeni eşittir, onu bulacağım. Q'yu neden buluyorsun? Yukarıda sana söylemiştim ya empedansla bağlantı. Oraya bağlantı yapacağım. Şimdi bak Q yeniyi bulmak için dikkat et. Buradaki açıyı biliyorum. Bak beta açımı. Buradaki üçgenimin bu kenarını da biliyorum 73. Ben sana şunu söyleyebilir miyim? Tanjant beta dersem sana bak. Tanjant beta ne dersin? Karşı bölü komşu der misin? Dersin. Peki karşıda kim var? Q yeni var. Komşuda kim var? 73 var. Dikkat et. Tanjant beta'yı bulabilirim ya da önce şunu yapayım. Q yeniyi yalnız bırakayım. 73'ü sol tarafa atayım. O zaman 73 çarpı, daha doğrusu 73 neydi? 73 de P'ydi arkadaşım. P çarpı tanjant beta. Bak beta, tanjant beta'yı da buluyorum çünkü 11.47'yi biliyorum. O bana Q yeni değerimi verir mi? Verir. O zaman bu işlemi yaptığımda ne gelir? Şimdi 73 çarpı 73 çarpı tanjant 11.47, tamam mı? 73 çarpı tanjant 11.47. Ne geldi biliyor musun? Q yeni arkadaşım. 73 çarpı tanjant 11.47 eşittir 14,8122 gelmiş. Bak 14,8122. O zaman Q yeniye geliyorum. 14,8122 yazdım. Pekala. Şimdi sildim burayı, dikkat et. Eskiden bir Q eski değerim vardı. Artık bak Q değerim azaldı. Zaten azalmasının sebebi de eksi J'den geliyor. Hani X eşittir dediğimde ben empedans yazarken XL eksi XC geliyor ya. Bunun başında tabii bir tane J var. Fark etmez. J zaten ikisiyle çarpılacak. Burası J omega L eksi J bölü omega çarpı C geliyor. Yani eksi buradan geliyor aslında. Kapasitör buradaki reaktif gücü düşürmeye yarıyor. Bak şimdi peki ne kadarlık bir reaktif güç düşüşü olmuş? Ve sana şunu söylemek istiyorum. Buradaki reaktif buradaki reaktif güç düşüşünü sadece buradaki kapasitör sebebi değil mi? Bak hiçbir şey değişmedi. Direnç aynı şekilde kalmaya devam ediyor. Bobin var. Yani buradaki Q'nun bir kısmı artıp ondan sonra buradaki C onu azaltmıyor. Buradaki azalmanın tamamı kapasitör yüzünden oluşuyor. Çünkü diğer hiçbir değerim değişmiyor. Bak ne direncim değişiyor ne bobinim değişiyor. Yani buradaki farkın tamamı kapasitörden kaynaklı. Peki bir bakalım mı kapasitör ne kadarlık bir Q yani reaktif güç değeri çalmış benden. Daha doğrusu çalmak demeyeyim. Reaktif güç değerimi azaltmış. Bu ifadeden bu ifadeyi çıkarırım. Şimdi ne vardı? Ne geliyor o zaman oradan? 39,898 eksi 14,8122. Şimdi hemen o işlemi yapıyorum. 39.898 eksi 14.8122 eşittir. Şimdi ne geldi buradan biliyor musun arkadaşım? 25,0858 geldi. Bunu da aşağı indirip yazacağım şimdi seninle, bir dakika. 25,0858 bu eşittir. QC olduğu konusunda hemfikir miyiz bunun QC? Bak QC. Şimdi elimde QC var. QC'nin de voltajla ilişkisini belirleyen bir tane formül var. O da şudur arkadaşım. Daha doğrusu QC'nin C ile yani kapasitör ile reaktif gücünün ya da daha doğrusu gücünün diyelim kapasitör ile ilişkisini belirleyen bir formül var. O da C eşittir arkadaşım QC bölü omega çarpı V kare. V kare. Bu şekilde de bir formülüm var. Şimdi dikkat et. Ben zaten kapasitör değerimi arıyordum. QC değerimi biliyorum. 25,0858 bölü omega ne geliyor buradan? 2 pi f'ten. F'i yani frekansı 50 vermiştik. O zaman burası 100 pi oluyor. Şimdi çarpı burada V var. Peki V nedir arkadaşım? Bir bakar mısın? Yukarı çıkıyoruz tekrar. V aslında hem bunun terminaller arasında yani bu ikisinin de voltajıdır. Aslında bu ikisinin de voltajıdır. Peki şimdi şuna dikkat etmeni istiyorum. Ben buradaki eşdeğer empedansı biliyor muyum? Hesapladım. Buradan geçen akıma ne kadar ben verdim? 1 amper vermiştim. Bana zaten büyüklüğü önemli. Buradan da büyüklüğünü kullanacağım. Şimdi Buradaki 1 amper, buradaki eşdeğer empedans değerim de 73 artı J39898. Şimdi klasik kanunlarımıza döndük. V eşittir I çarpı Z'ye döndük mü döndük. Buradaki bir I var, bir Z var. O zaman voltajı bulabilir miyim? Bulabilirim. Şimdi voltajdan ne geliyor arkadaşım, dikkat et. Ben aşağıda burada sen de şu ifade, hatta bir dakika aşağı inmeden çok hızlı gitmiş olacağım. Şimdi Z eş ifadesini 1 ile çarptığımda hiçbir şey değişir mi? Değişmez. Yani şu ifadenin tamamı artık güç ifadem olmak. Şu ifadenin tamamından bahsediyorum. Hangi durum için 1 amper diye ben kabul ettim. O zaman onda da voltaj kabul ya da voltaj tahmin diyelim. Ya tahmin de ne diyeyim ben buna? Şimdi kafa karışıklığı olmasın ama ben tahmin ettim onu. O yüzden V tahmin diyeyim ben buna. Fark etmez. Zaten göreceksin birazdan. Bir şey fark etmiyor. Hani sen ister akımı bambaşka bir şey al, voltajı bambaşka bir şey, sonuçlar aynı çıkacak her zaman zaten. Çünkü birbirlerini götürüyorlar aslında. Şimdi V tahmin kaç geliyor buradan 1 ile çarptığım için? 1 amper aldığım için daha doğrusu. Bu da 73,J 39,898 geliyor. Şimdi bak buraya dikkat et. Bu ifade aslında benim artık voltaj değerim oldu. Voltajım da bir karmaşık sayıdan oluşuyor. Şimdi voltajımın da aynı şekilde bir fazör gösterimi çiziminde bir derecesi olacak, bir faz açısı olacak, bir de büyüklüğü olacak. Ben büyüklüğüyle ilgileniyorum. Bak şimdi bu iki ifade zaten aynı şey mi? Aynı şey. O zaman buradaki karmaşık sayının fazör gösterimi aslında voltajımın da voltaj karmaşık sayımının da fazör gösterimidir. Peki voltaj karmaşık sayımının büyüklük genlik kısmı ne geldi? 83,19 geldi. Bak görüyorsun burada, bunu ben empedans için hesaplamıştım. 1 amper geçtiği için empedansın üzerinden voltaj değerinin de büyüklüğü genliği 83,19 oldu. O zaman 83,19'u geliyorum aşağıdaki formülümde yerine yazıyorum bak V kare kısmına. O zaman 83,19'un karesi de burası oldu. Eşittir C arkadaşım. Şimdi de kapasitörün değerini buluyoruz seninle. 25.0858 bölü parantezi aç. 100 tane pi tamam çarpı 83.19'un karesi ne geldi biliyor musun? Buradan C değerim eşittir 1,1538 çarpı 10 üzeri eksi 5 oldu. Ben bu ifadeyi 10 üzeri eksi 1 ile ve 10 üzeri 1 ile çarpacağım. Yani hiçbir şey değiştirmiyor aslında. 1 ile çarpıyorum. 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 1'den burası 10 üzeri eksi 6 geldi. Buradan 10 üzeri 1 ile çarparsan virgülü bir tane sağa kaydı. 11,538 geldi. Burası nedir peki? Eşittir farad. Yani eşittir farad değil. Farad eşittir kapasitör. Peki 10 üzeri eksi 6 ne demekti? Mikro demekti. 11,538 mikrofarattır derim. Ne benim kapasitör değerim? Ne için? Bak efsane soru oldu. 11,538 mikrofarad benim arkadaşım. Bak şurada gördüğüm 73 ohm direncime 127 milihenry bobinime bir kapasitör bağlayıp bu yükün tamamının güç faktörünü 0.98 yapmaya çalışma istediğimde bağlamam gereken kapasitör değeri buradadır arkadaşım. 11,538 mikrofarad. Bence çok güzel bir soru oldu. Gerçekten güç faktörü, üçgen çizdik, tanjant, kotanjant, kotanjant bahsetmek, tanjant, kosinüs, her şeyden bahsettik seninle. Güzel bir soru çözüm örneği oldu. O zaman sonraki günlere kadar hayırlı işler, bol güneşler.